<sighs> Yeniden zamlar geliyor. Hazır mıyız? Let's go! Şimdi size Steam zamlarından henüz nasibini almamış ilişki bitirme garantili beş oyun önereceğim. Çünkü bu yaz aylarında kim ilişki yaşamak ister ki? Arkadaşlarınız arasında güvenmediğiniz insanlar mı var? Onları test edebilseydiniz bedavaya etmek istemez miydiniz? Goose Goose Duck. En iyi yöntem. Takım çalışmasıyla beraber arkadaşlarınız arasında kimin ne işe yarayacağını öğrenebileceğiniz çok güzel bir arkadaş ayıklama oyunu. Bedava. Terapiden daha ucuz. Gerçek hayatta en iyi arkadaşlıkları bile bitirdiği yetmemiş gibi bir de artık dijital platforma çıkmış olan Munchkin Digital. Munchkin bir kart oyunu ve kendi takımınızı kuruyorsunuz. Belirli bir seviyeye geldiğinizde de oyun bitiyor. Fakat oyun bitene kadar bu oyunda yapamayacağınız kalleşlik, adilik ya da belki de belirli ölçülerde iyilik yok denilebilecek kadar az. Arkadaşlarınız için çok güzel bir test. Sadece on dokuz buçuk liraya mahallenin delisini dahi bulabileceğiniz bir oyun. Feign. Türk yapımı olmasının yanı sıra bu tip oyunlara yeni roller de eklemesiyle ünlü olan Feign oldukça eğlenceli ama diyorum ya, ilişkilerinizi çat diye bitirir. Çünkü gece herkesi aleve veren ve sabah herkesin ölümüne sebep olan belki de en sevdiğin arkadaşındır. Yemek yapma oyunlarının gerçekten baş ağrıtmaya başlaması aşırı saçma değil mi? Neyse, Overcooked bundan. Overcooked bir, bir yetmediği gibi iki de yeterince can sıkıcı. Biri otuz dokuz lira, biri yetmiş lira. Eğer arkadaşlarınızla takım çalışması, hayatınızda ay her şeyi bırakalım da küçük bir kafe açalım moduna girdiyseniz önce Overcooked oynayın. Bakalım o stresi kaldırabiliyor musunuz? Kaldırırsanız gidin açın. Her şeyi yaparsınız bu hayatta. Birbirinizle güzel yeniden bir hayat kuracağınızı mı sandınız? Don't Starve Together'da bunu asla yapamayacaksınız. Çünkü hepiniz aslında birbirinizin kuyusunu kazıyorsunuz. O oradaki bu domuzları dövmeye çalışır. Buradaki arıları kovalar. Bu burada tavşan avlamaya çalışarak beş gün harcar. Dolayısıyla hepimiz açlıktan ölürüz. Bilinçsizce yaptığınız bütün bu olaylar aslında hepinizin birbirinize arkadan kuyunuzu kazmanızı istediğiniz için gerçekleşiyor. Farkında mısınız? Bu oyunu oynamayın. Oynamayın. Don't Starve Together'ı beraber oynamayın. yirmi dört liraya bir dondurma alabilirsiniz onun yerine. Sanırım. Ayrıca bu oyunları beraber oynayıp da gerçekten arkadaşlarının pekiştiği insanlar varsa bana yazın. Sizinle tanışmak istiyorum.